Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi. Bir daha alıyorum. Hazırız. Evet. Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi. Bucak İşletme Fakültesi mezunu olarak hayatım boyunca erdemli bir yaşam süreceğime, üstün görev anlayışı ile ülkeme ve insanlığa hizmet edeceğime, bilimi ve bilimsel düşünceyi vazgeçilmez ilke sayacağıma, Atatürk ilke ve devrimlerine, Cumhuriyetimizin temel niteliklerine, ülkemizin çağdaş uygarlık hedefine ulaşma çabasına bağlı kalacağıma, namusum üzerine and içerim, and içerim, and içerim. Hazır mısınız? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, şimdi!